Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Şimdi pasta yapacağız. Böyle yapın. Tospikle Hello Kitty'yi yakaladım. Aslında Hello Kitty'nin pastası. Şimdi şunu şöyle koyuyoruz. Sonra da bir tane daha alıyoruz. Bunu alıyoruz. Sonra da şuradan koparıyoruz. Sonra da şöyle koyuyoruz. Şöyle koyuyoruz. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Tamam mı?
Hayır, inanmıyorsun, tamam, inanma zaten, ben de inanmıyorum. Ama bak ne diyorum, ya doğruysa? Ya böyle şeylere inanan.
Hepsini koyacak mısın? Ama o çok uzun zaman alabilir bence, öbür katlarını da atabilirsin üstüne. Onu en üstünde yap.
Zaten birazcık koyacağız.
Tamam, bekliyoruz.
Şimdi montta sıra mont. Şimdi şöyle açıyoruz. Şöyle açalım. Heh. Şimdi şöyle serelim. Tarafa. Böyle zaten bu bir mont. Mont olsun ama yine de bir şey olmaz. Şurası da şöyle görünsün. Şurasında şöyle serelim. Şimdi sonra da şöyle böyle bir şey alıyoruz. Sonra da şöyle elimizi alıyoruz. Şimdi sonra da şöyle koyuyoruz. Yine şunu alıyoruz. Yine üstüne koyuyoruz.
Şimdi sen ne yaptın Arya?
Pasta yapıyoruz. Pasta.
Peki neli pasta oluyor bu?
Çilekli.
Aman tanrım. Sonra yiyecek miyiz yani biz bu pastayı?
Hı hı.
Tamam, yeriz.
Öbürleri de. Bakalım. Tamam. İki tane yeter. Şimdi şunu da alıyoruz. Ben de şöyle. Ben şunu almayalım. Hemen geliyorum, tamam mı?
Geldim. Pipet aldım sadece. Şöyle atayım. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Yani A harfi gibi. Şöyle üstüne koy. Bence nereye koyayım? Altına koyayım. Altlarda güzel oluyor bazen. Videolarda öyle gördüm. Şimdi ne koysak? Siz söyleyin. Ne koyalım? Başka ne kaldı?
Kaşık, çatal.
Tamam. Siz böyle kalın. Geldim. Şunu kapatmayı unuttum. Bunu da kapatayım. Çıktı. 1, 2, 3, 4. Şimdi alalım. Şimdi yiyelim, şuraya gelelim. Şuraya gelelim. Şuraya. Gelin. Yiyelim hadi. Çatalı da. Hadi yiyelim. Hadi şöyle göster. Göster. Şöyle.
Yam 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 yam.
Şöyle.
Sen de ye bakalım.
Şöyle.
Tamam, gösteriyorum.
Şöyle.
Pastayı yedim. Biraz daha çileğinden alayım. Yam yam yam. Çok lezzetli yapmışsın ya.
Bunu bitirene kadar
Yiyecek miyiz?
bunu bitirdik ya. Şunu da yiyelim.
Evet.
Oralarda mı oluyor?
Burayı da evet, bu mor lahana mı? Pastanın içine mor lahana mı koydun? Vay canına. <gasps> Aman tanrım.
Şöyle yiyeceğiz. Şöyle. Hadi. Şöyle koyalım yiyelim.
Tamam, böyle kitap şeklinde yiyelim.
Zaten bunlar kitap.
Hı hı, evet yani böyle. Kitaptan pasta yapmışsın yani, değil mi?
Evet.
Kitaba benzer.
Ama çikolata pasta bunlar.
Ha, tamam.
Bunlar da kaşık pasta, kaşık. Hı hı.
Gerçekten mi? Çok enteresan.
Hadi kaşıkları da yiyelim.
Ama senin dolapta zaten gerçek kaşığın var. Çikolata kaşığın var.
Hadi.
Hadi yiyelim o zaman onu. Sen koş getir. Alabilir misin sen?
Videoyu öyle çek.
Tamam, bekliyoruz. Hadi gidelim. Dolaptan alalım.
Gerçekten şurada mı duracaksın?
Dur anneciğim bekle. Kapat dolabı.
Şurada mı duracaksın gerçekten?
Evet, bakın Arya'nın çikolatadan kaşıkları.
Çikolatalar.
Yavaşça açalım dökülmesin. Evet.
Ve şöyle bir tanesi.
Biraz çatlamışlar içinde. O siyah koyu olanlar bitterli.
Hı hı.
Diğer bu kahverengi gibi olanlar onlar da sütlü. Sen seviyor musun çikolata yemeyi? Afiyet olsun o zaman. Herkese el salla, kapatalım videoyu. Hoşçakalın arkadaşlar.
Siz de istiyorsanız marketten alın. Arkadaşlar. Yiyin, evlere götürün. Yiyin güzel güzel. Ama dolaba koymayı unutmayın.